Soma, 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 soma. Pekala susa belanı mı arıyorsun? Oyun mu oynamak istiyorsunuz? Pekala oynayalım. Sert mi oynamak istiyorsunuz? Küçük dostuma merhaba deyin. Pislikler. Ölüm. Canımız cehennem pislik herifler. Elinizden gelen bu mu? Bana gelin. Kurşun az bana işler mi zannediyorsunuz? Beni indirebileceğinizi mi zannediyordunuz? Beni indirebilmek için adet bir orduya ihtiyacınız var. Duydunuz mu? Hepinizi cehenneme yollayacağım. Asiktir. Hasiktir. Meni sana ihtiyacım var. İhtiyacım var kardeşim. Bir pislik sana Bir pislik. Neden mi? Hiç dinlemiyorsun. Aptal kendini bile. Sen batırdın. Batırıp bu olanlara sebep oldun. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Ah Antonio dostum. Neden dinlemiyorsun? Hey Sosa beni indirebileceğini <laughs> mi sandın? Kimse ama benden başka kimseyi Tony Montana yıkamaz. Duydun mu Sosa seni pislik? Ben hariç kimse. Tamam doğru yol mu? Her şeyi geri almak için. Sosa o pislik ölecek. O şerefsizle karşı savaş açacağım. Onunla çalışan biri olursa hepsini amına koyayım.